Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir hesapla karşınızdayım. Ve bu hesabı söz verdiğim gibi katıl butonuna tıkladığı için ne yapıyorum? Bir bakıma incelemeye aldık ve sizlere de söylüyorum. Katıl butonuna tıkladığınız zaman bana mesaj atın Instagram'dan. Deyin ki ben katıl butonuna tıkladım. Şifrenizi, işte Gmail adresinizi veyahut da Kabam giriş hesabınızı bana attığınız zaman bu şekilde size haber verip ben giriş yapacağım, haberiniz olsun deyip hesabınıza girip bir incelemede, bir değerlendirmede bulunacağım. Çok kısa böyle üçer beşer dakikalık videolar olacak şekilde karşınızda olacağım. Şimdi bu arkadaş gördüğünüz gibi Bulut Ümit elli bir adında bir nickname'e sahip ve altı yüz üç bin kahraman toplam kahraman derecesine sahip. on bine yakın bir prestije sahip ve Guillotine iki bin doksan dokuz profilde ve aynı zamanda Hitmonkey kopya yirmi yedi özgünlük kopya, daha doğrusu yirmi yedi özgünlük taşı basılmış şekilde. Yani bir kere çıkmıştır, yedi tane de basmıştır muhtemelen. Ve Nick Fury ve Kaptan Amerika var profilde. Şimdi bu arkadaşın başlıklarına bakacak olursam Şövalye burada bize göz kırpıyor. Ama taht kırıcı, taht kırıcıyı göremedim. Bakalım taht kırıcı. Ünvanları çok az, çok oynamıyor gibi sezdim. Baktığımız zaman P V P, P V P kazanma serisi çok düşük. Ee, yani oynanmayan bir hesapla karşı karşıya gibi duruyoruz gibi geldi bana. Ee, ve hani ittifak savaşlarında en değerli oyuncuyu seçilmiş. Belki katıldığı ittifaktan dolayı olabilir. Top, yani tamamlanan maceralara baktığımız zaman onlar da çok az. Oynanmamış ama bir bakıma oynanmadığı halde e, bize göz kırpan güzel bir hesap, gelişmeye gayet müsait. Direkt altı yıldızlara bir bakalım. Hitmonkey kopya. İyi karakterler var mı? Aga tam çöpistan resmen çöp bir <laughs> altı yıldız Tigra var. Bishop kopya. Belki Sentinel ve Hulk. Yani ölüler arasında e, can çekişenleri seçiyoruz resmen. Öyle diyeyim. Bir de beş yıldızlara bakacak olursak Baba Hyperion buradan bize göz kırpıyor. İlk başta hemen gözüme çarptı. Karadul Clairvoyant, Scarlet Witch, Namor. E, bakıyorum bakıyorum daha kimler yükseltilebilir. E, yani belki Strife kullanırsa o da. Ya örümcek adam var. Bu karakter, şimdi bu hesabı yükseltilmesi gereken karakterleri bir bakıma saydım. Hani kesinlikle bu karakterler yükseltilmeli. Üstün sembiyot var, bak geçtim az önce de. Ee, zaten yükseltmesi gereken bazı karakterleri yükseltmiş. Ee, Wasp, Archangel aynı zamanda. Karadul Hiper, yani Hyperion diyelim, onu yükseltse çok iyi olur. Şimdi, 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 şimdi bakalım Stone'da neler varmış. Katalizörlerine bir bakalım.
Katalizörleri yok denecek kadar az. S'lere bakıyorum. Yani sınıf katalizörleri dörde bakıyorum. İdare eder, yükseltilebilir. Yani ittifakına bakıyorum. Hemen hızlı hızlı bir bakalım. on bir milyonluk bir ittifak, böyle e, bir hesap böyle bir ittifakta bulunmamalı. En aşağı otuz milyonluk ya da yirmi beş otuz arası bir ittifakta oynanmalı diye düşünüyorum. Hani kendisi için daha da iyi olur. Hani baktığımız zaman ittifak macerası başlatmışlar mı? Devam desek <clears throat> bir grup başlatmış. O da öyle. Hani katılsa o da çok da yani iyi bir macera da başlatmamışlar. Hani baktığın dördüncü harita nedir ya? Hani direkt olarak bu ittifaktan öncelikle çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım mesela macera oynuyor mu bu arkadaş? Bakıyoruz. E, şövalyeyi daha oynamamış. Belki de çalışan bir insan olduğu için şu anda e, gördüğünüz gibi koleksiyoncunun parçası olmayanı oynamış. Çalışan bir insan olduğu için oynayamıyor olabilir. Hani bu tür durumlarla da karşı karşıyayız. Velhasıl kelam. Hesap genel olarak arkadaşlar iyi. Hani stone'a, bir de stone'a bakalım. Bir dakika dur. Stokta eşyalar bölmesinde neleri varmış? Uyandırma bir tane dört yıldız var. beş yıldız bir tane mistik var. Yani stokta da çok bir şey yok. Ama oynanırsa gelişilebilecek bir hesap. Yani genel olarak şöyle söyleyeyim. Şu hesaptan da çıkışı yapalım. Sizlerin de huzurunuzda. Oturum açma seçenekleri, oturumu kapat dedik. Bitti. Arkadaşlar yani velhasıl kelam gerçekten ee, gelişmeye müsait bir hesapla karşı karşıyaydık. Hani hesabı genel olarak değerlendirdim. Ee, ama kredisi de yok. <laughs> Yani çok da bir yoksunluk içerisinde bir hesap da aynı zamanda. Ama oynanırsa elinde kredisi de olur. Aynı zamanda zaten oynandığı zaman her şey elinde mevcut şekilde oluşur. Hani iyi bir hesaptı. Hitmonkey çok göze çarptı. Bayağı bir de kopya olması falan. Ve geliştirilebilir hesaptı. Velhasıl arkadaşlar sizlerin de bu şekilde videolarınızın dahil olmasını istiyorsanız Instagram adresim aşağıdaki açıklamalar kısmında mevcut. Oradan bana ulaşın. Beni takip etmeniz karşılığında bana ulaşın ve deyin ki ben de işte sana katıl butonuna tıkladım. Zaten minimum beş T L'den başlıyor. Katıl butonuna tıkladım. Ben sizden illa yapın demiyorum. İsteyen, isteyen olursa bu şekilde de hesabını tanıtabilirim. Katıl butonuna tıklayın abi. Ben de bu şekilde video çekeyim ve bu şekilde hesabınızı değerlendirmiş olalım. Ve videonun burada da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım bu seri devam eder. Hoşçakalın arkadaşlar.